Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber bizde olan tüm mutasyonları çıkarmaya çalışıyoruz. Başladı Brawl Stars'a mega kutu açtık. altı milyonum da Leon Spike Rosen'i çıkardık. Karşıya hiç mutasyon gelmemiş. Benim mutasyonum var ama bir tek duvar kralı. Başka bir şey yaptığı yok mutasyonun. Kötü mutasyonlu Colt. Kötü Colt. Öf. Bekle bekle sen. Bir, iki video çektim. İkisi de kötü lan. Şimdi arkadaşlar içinden geçeceğim bunların. Kır gitsin ulan. Ne oldu, pek bir keyfiniz yok. Hasar yemiyor yo yo yo. Hasar yemiyor. V S var, hemen geliyorum. Geldim V S'ye. Oha, dev taret attı, dev taret dev. Bu yine taret mi olur ya, dev gibi. Menzili yetmiyor, menzil hatası taretler. Bana sıkma lan, Griff'e sık. İkisi de öldü. O kadar iyi oynadım ki şu anda karşı takip beni tebrik ediyor. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Gittik ya, gittik, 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 gittik. Başlayacağım Brawl Stars oyununa. Mega kutuyu açtırtacağım illa. Mega kutu aç. <sighs> Açıl artık oyun menüsü. Menüyü açar mısınız? Menü, oyun, menü, oyun. Hesabımı mı çalıyorsunuz? Şarjım bitiyor ya.